Film Dedektifine tekrar hoş geldiniz. Bugün size iki bin yirmi iki yapımı bir korku filmi olan The Cellar'ı göstereceğim. Dikkat edin, spoiler içerir. Woods ailesi kırsalda yeni bir eve taşınıyor. Keira ve Brian çocukları için aldıkları bu evle gurur duyuyorlar. Oğulları Steven da çok heyecanlı, ancak kızları Ellie için durum farklı. Ellie, arkadaşlarından ayrıldığı için bu durumu hiç sevmiyor ve ebeveynleriyle bağının kopuk olduğunu düşünüyor çünkü onu anlamadıklarına inanıyor. Evin adı Xaos ve oldukça ilginç bir yapıya sahip. Her kapının üzerinde bir üçgenin altına yerleştirilmiş, tanıdık olmayan bir alfabeyle yazılmış harfler var. Ancak tek bir kapının üzerinde sadece bir beşgen yer alıyor. Kiler kapısını kontrol ettiklerinde içeriği pek ilgi çekici bulmuyorlar, ancak çıkmaya çalıştıkları sırada kapı kapanıyor ve Ellie dışarı çıkamıyor. Kapının kilidinde bir sorun var ve Ellie karanlıkta yaklaşan bir şeyin varlığını hissedince korkmaya başlıyor. Neyse ki kapının yanındaki anahtarla Brian onu kurtarıyor. Akşam olduğunda Keira, Ellie'den küçük kardeşi Steven'a göz kulak olmasını istiyor. Çünkü Keira ve Brian acil bir toplantı için ofise gitmek zorundalar. Ellie eski bir arkadaşıyla telefondayken aniden korkutucu bir figürle irkiliyor. Bu sadece Steven'dır. Üzerinde bir pelerin ve oyun odasındaki gizli bir bölmeden bulduğu garip görünümlü bir kafatası vardır. Aile bu gizli bölmenin varlığını daha önce fark etmemiştir. Ellie bölmeyi kontrol eder ve içinde üzerinde Solve et Coagula yazılı bir plaket, eski bir plak çalar ve bir abaküs bulur. Steven evin eskiden şeytanla bir anlaşma yapan bir cadıya ait olduğunu duyduğunu söyler ve plak çaları denemek ister. Ellie onu çalıştırır ve plaktan önce üzerinde yazan denklemi okuyan bir adamın sesi duyulur, ardından birden saymaya başlar. Birkaç saat sonra kiler kapısının altından gelen tuhaf bir rüzgar tüm evin elektriğini keser. Ellie annesini arar ve yardım ister. Keira ona elektrik şalterini kontrol etmesi gerektiğini söyler. Ellie, karanlıkta böyle bir odaya girmekten çok korktuğunu söyler. Bu yüzden Keira ona zihnini toparlamak için kullandığı küçük bir yöntemden bahseder. Saymak. Keira Ellie'yi telefondan yönlendirir ve attığı her adımda onu cesaretlendirir. Onuncu basamak son olmalıdır ama Ellie oraya vardığında gözlerini kapar ve düşer. Telefonun diğer ucunda Keira, Ellie'nin otuza kadar saydığını duyar ancak ona hiçbir şekilde yanıt veremez. Keira ve Brian aceleyle eve döner. Eve geldiklerinde Ellie'yi hiçbir yerde bulamazlar ve polisi ararlar. Çevredeki ormanda yapılan kısa bir arama sonuçsuz kalır ve herhangi bir suç işlendiğine dair bir kanıt bulunmadığı için, ayrıca Ellie daha önce de evden kaçtığı için polisler ebeveynlere sadece haber beklemelerini söyler.
Muhtemelen bir arkadaşının evindedir. Sabah olduğunda aile komşularından yardım ister ve tekrar ormana giderek arama yaparlar. Ancak sonuç yine aynıdır. Brian, Ellie'nin onlara kızgın olduğu için kaçmasının doğal olduğunu düşünür ancak Keira aynı fikirde değildir. Ellie'nin sayarken çıkan sesi ona çok garip geldiği için kızlarına bir şey olduğuna emindir. Ertesi gün Keira kayıp ilanları asmaya başlar ve Steven'ı okuldan almayı unutur. Öğretmeni arayınca hatırlar. Oğlunu yanına aldıktan sonra Keira, polis merkezine giderek yeni bir gelişme olup olmadığını öğrenmek ister. Ancak dedektifin söyleyecek pek bir şeyi yoktur. Otobüs ve tren istasyonlarındaki güvenlik kameralarını kontrol etmişler, Ellie'nin arkadaşlarını aramışlardır. Ancak hiçbir ipucu yoktur. Telefonu bile bulunamamıştır. Dedektifin tek önemli yorumu, Ellie'nin bir süredir sosyal medyada zorbalığa ve tacize maruz kaldığıdır. Bu durumu bilmediği için kendini suçlu hisseden Keira, adli tıp ekibinin kileri incelemesini ister. Ancak dedektif bu bir suç vakası olmadığı için daha fazlasını yapamayacaklarını hatırlatır. Eve döndüğünde Keira, ön kapının üstünde Solve et Coagula yazısının oyulmuş olduğunu fark eder ve internetten bu ifadeyi araştırmaya karar verir. Steven ise topunu kiler kapısına doğru sektirerek oynar. Araştırma sonuçlarına göre bu ifade eski simyayla bağlantılıdır ve çöz ve birleştir anlamına gelir. İlgili resimlerde bir beş köşeli yıldız ve garip bir yılanın resmi görünür. Merakı artan Keira, Steven'ı yanına çağırır. Steven topunu kiler kapısına bırakıp annesine katılır. Ellie'nin kaybolduğu gece sıra dışı bir şey olmadığını, sadece plakçaları açtıklarını söyler. Bu bilgiye önem vermeyen Keira, dikkatini tekrar bilgisayara verir ve Ellie'nin sosyal medya hesaplarına bakar. Kızının ailesine hiç söylemediği bir anarşist dövmesi yaptırdığını öğrenir. Daha sonra Keira, kileri tekrar kontrol etmeye karar verir. Kapının üstündeki beşgene bir süre bakar ve ardından bir ışık tüpüyle içeri girer. Bu sefer merdivenlerde Roma rakamları ve son basamağın sonunda plakçalarda yazan denklemle aynı olan bir denklem olduğunu fark eder. Ancak en şok edici şey, tüpün U V ışığıyla duvarda ortaya çıkan rahatsız edici yüzlerdir. Bu nihayet polislerin bir adli tıp ekibi göndermesi için yeterli olur. Ancak ekipten bir kişi yanlışlıkla Steven'ın topunu kiler kapısının içine iter. Maalesef polisler başka bir ipucu bulamazlar ve yalnızca tablonun bin dokuz yüz ellilerden beri orada olduğunu söyleyebilirler. Evle ilgili geçmiş sorulduğunda Brian yaşlı bir kadına ait olduğunu ve evi çok ucuza aldıklarını bildiklerini söyler. Gece çöker ve aile uyumaya gider ancak Keira yatağını ıslatan Steven tarafından uyandırılır.
Steven'ın çarşaflarını değiştirdikten sonra Keira biraz rahatlamak için telesekreterden kızının sesini dinlemek üzere banyoya gider. Ancak aniden Ellie'nin saydığı sesi başka bir yerden duymaya başlar. Lavabo borularından. Keira banyodan çıkınca sesi hala duyar ve onu takip eder. Sonunda sesin kilerden geldiğini fark eder. İçeri girdiğinde yanlışlıkla Steven'ın topuna çarpar. Top merdivenlerden yuvarlanmaya başlar ve son basamağa ulaşması gerekenden çok daha uzun sürer. Keira ışığı açar ve aşağı iner ancak topu hiçbir yerde göremez. Sabah olduğunda Brian uyanır ve Keira'nın yatağa geri dönmediğini fark eder. Onu aramaya gider ve Keira'yı kapıların üzerindeki sembollere bakarken bulur. Ayrıca kilerdeki denklemi bir kağıda yazmıştır. Brian, çaresiz hissetmenin zor olduğunu anlasa da rastgele sembollerle uğraşmanın işe yaramayacağını düşünür. Daha fazla bilgi isteyen Keira, emlakçısını arar ve önceki sahibi hakkında bilgi ister. Emlakçı, evin önceki sahibinin evi aslında inşa eden tanınmış bir akademisyenin kızı olduğunu söyler ama daha fazla bilgi bulmaya çalışacağını vaat eder. Hala bir şeyler yapmak isteyen Keira, işe gitmeden önce kapıların üzerindeki sembollerin fotoğraflarını çeker. Bu fotoğrafları sekreterine gönderir ve anlamlarını araştırmasını ister. Ancak toplantı sırasında endişeleri yüzünden dikkatini toplayamaz ve gelir gelmez toplantıyı terk eder. Çıkarken sekreteri onu durdurur ve sembollerin İbranice olduğunu, Leviathan yazdığını söyler. Bu, Yahudi mitolojisindeki bir deniz yaratığıdır. Keira, Steven'ı okuldan almaya gittiğinde onu kanlar içinde bulur. Bir sınıf arkadaşı Ellie'nin öldüğünü söylediği için Steven kavga etmiştir. Eve döndüklerinde Keira, internetten Leviathan hakkında bilgi arar ve bu yaratığın çizimlerinin Solve et Coagula makalesinin yanındaki yılana benzediğini görür. Daha sonra Keira plakçaları denemeye karar verir. Ses saymaya başladığında oyun odasındaki abaküs kendiliğinden hareket etmeye başlar. Steven da sayarak kendi kendine açılmış olan gizli bölmeye doğru yürümeye başlar. Neyse ki Keira bunu fark eder ve plakçaları kapatır. Ardından oğlunun yanına koşar ve onu durdurur. Steven'a ne olduğunu sorduklarında onun az önce yaptıklarını hatırlamadığı görülür. Ardından Keira parmağını kaldırmış adamın resmine bakmaya gider. Bu adamın adının John Featherstone olduğunu ve İbranice sembollerin resmin üzerinde de yazılı olduğunu keşfeder. Keira onun adını internette arar ve ailesinin tamamının kızı hariç bu evde kaybolduğunu öğrenir. Tam o sırada kiler kapısının altından garip bir esinti gelir ve elektrik kesilir.
Steven'ın sesi kiler kapısının arkasından yardım çığlıkları atmaya başlar. Bu yüzden Keira onu çıkarmak için acele eder. Ama kilit sıkışmıştır ve anahtarı bulamaz. Anahtar deliğinden baktığında bir hayvan gözü ona bakar. Keira korkarak geri çekilir ve birden gerçek Steven'ı koridorda bulur. Aniden kiler kapısı kendiliğinden açılır ve elektrik geri gelir. Anahtarın yerde olduğunu fark eden Keira, onu yerine asar ve telefonunun fenerini kullanarak kilere girer. Keira içeri girdikten hemen sonra kapı kapanır ve yardım için Steven'a seslenir. Ama Steven anahtara ulaşamayacak kadar kısadır, bu yüzden bir sandalye almaya gider. Beklerken Keira, kilerde daha derine bakmaya çalışır ve telefonunu düşürür. Bu olay aşağıda bir şeyin ağır ağır soluk alıp vermesine ve yaklaşmasına neden olur. Merdivenlerden yukarı çıkan bu yaratık Keira'yı korkuya sürükler. Ancak Brian tam zamanında gelerek onu dışarı çıkarır. Daha sonra Keira, Brian'a orada bir varlık hissettiğini ve telefonunun kaybolduğunu söyler. Ayrıca Featherstone ailesinin Ellie gibi kaybolduğunu belirtir. Ama Brian, Keira'nın gerçek olmayan şeyler gördüğünü düşünür. Keira'nın sakinleşmesine yardımcı olmak için Brian kilere gidip telefonunu arar. Ancak bulduğu tek şey bir saç yumağıdır. Ertesi gün Keira, Featherstone kanadına sahip olan Ulusal Matematik Koleji'ne gider ve dahi bir matematikçi olan Doktor Remy Fournet ile konuşur. Keira, ona kilerdeki denklemin yazılı olduğu bir kağıt verir ve Fournet bunu yüksek sesle okuduğunda ışıklar bir an için titrer. Denklemi çözmeye çalışırken Fournet, Featherstone hakkında daha fazla bilgi verir. Bu bina onun ofisiymiş ve Featherstone, ünlü bilim insanı Schrödinger ile çalışmış. Schrödinger, bir kediyi kutuya koyup hem ölü hem de diri olduğunu iddia eden bilim insanıdır. Featherstone, Schrödinger ile yakın çalışmış ancak oğlu hastalanınca akademik çevrelerden kaybolmuş. Ona ne olduğu bir sırdır ve bunu bilen tek kişi Keira'nın evi satın aldığı kızı Rose'dur. Ama Rose bu konuda hiç konuşmaz çünkü hala kendini toparlayamamıştır. Fournet, denklemi temsil eden bir grafik çizmeyi başarır ve bunun diğer boyutları temsil ettiğini düşünür. Ancak bu, şimdiye kadar gördüğü her şeyden daha karmaşıktır. Fournet, denklemi üzerinde çalışması için zamana ihtiyacı olduğunu ve sonuçları aldığında Keira'ya haber vereceğini söyler. Bir süre sonra Keira eve yeni bir cep telefonuyla döner. Telefonu açar açmaz Fournet'ten bir çağrı alır. Fournet, bir süredir Keira'yı aramaya çalıştığını ancak garip bir sesin telefonu açıp yalnızca sayılar saydığını söyler. Ardından denklemi bir meslektaşıyla konuştuğunu ve bunun on ikinci yüzyılda simyacılar tarafından oluşturulan bir matematik dalıyla ilgili olduğunu açıklar. Bu denklem tamamlanmamış bir dizi ya da bitmemiş bir büyü gibi görünüyor ve kesinlikle diğer boyutlarla bağlantılı. Meslektaşı Belçika'da bir ailenin ansızın kaybolduğu bir evde de benzer bir denklemle karşılaştığını belirtmiş. Bu sırada Brian, Keira'yı kontrol etmeye gelir ama Steven'ı oyun odasında yalnız bırakır.
Steven'ın yanındayken abaküs yeniden kendi kendine hareket etmeye başlar. Keira, Brian'a topladığı bilgileri gösterir. Leviathan, uçurumun yılanıdır ve bu evin adı zamanın öncesindeki boşluk anlamına gelen Yunanca Xaos'tur. Brian, Keira'nın süslemeleri fazla ciddiye aldığını düşünür ve onu rahatlatmak için denklem plaketi parçalamaya çalışır. Ancak çekiç plaketin üzerinden sekip hiçbir zarar vermez. Tam o sırada plakçalar çalışmaya başlar ve Steven gizli bölmeye doğru ilerler. Orada solgun bir halde Ellie'yi bulur. Ellie yüzüne kazınmış sembollerle saymaya devam eder. Steven yardım için bağırır ancak ailesi geldiğinde plakçalar onda takılmıştır ve Ellie ortadan kaybolmuştur. Geride yalnızca telefonunu bırakmıştır. Ertesi gün Keira emlakçısından Featherstone'ın kızını nerede bulabileceğiyle ilgili bilgi alır. Keira bir huzur evine gider ve şapelin içinde tekerlekli sandalyesinde oturan yaşlı Rose'u bulur. Hemşire, Rose'un artık pek konuşmadığını söyler. Keira yine de şansını denemeye karar verir ve Rose'a Ellie'den bahsederek yardım ister. Rose bir süre sessiz kaldıktan sonra Leviathan yazar. Ancak bunun gerçek adı olmadığını açıklar. Leviathan cehennemin yedi prensinden biridir ve babası bu dünyaya kardeşinin hastalığını iyileştirmek için onu çağırmıştır. Ritüel sadece kilerde değil, tüm evi kapsar. Dönüş yolunda Keira, Fournette'i aramaya çalışır. Ancak hat yalnızca statik bir ses ve birinin saydığı sayılarla doludur. Bu sırada Brian kendi araştırmasını yapmaya başlamıştır. Üçgenler pentagon ile birleştirildiğinde beş köşeli bir yıldız oluşur. Bu yıldız etrafındaki sembollerle cehennemin kapı bekçisi olan Demon Baphomet'i temsil eder. Baphomet'in resmi Featherstone'ın portresindekiyle aynı el hareketini yapmaktadır ve kollarında Solve et Coagula yazmaktadır. Keira eve geldiğinde tüm bunları görür ve Rose'un haklı olduğunu anlar. Tüm ev bu amaca hizmet edecek şekilde tasarlanmıştır. Keira, plağı çalarak denklemin muhtemelen kapıyı açtığını açıklamaya çalışır. Aynı anda Steven drone'unun kontrolünü kaybeder ve onu takip ederek kiler merdivenlerinden aşağı inerken her adımı sayar. Merdivenlerin sonunda Baphomet onu bekliyordur ve Steven çığlık atarken elektrikler kesilir. Ebeveynleri hemen onun peşinden gider ancak sadece drone'u bulurlar ve ardından evi aramaya başlarlar. Fakat hiçbir sonuç alamazlar. Steven'ın topu merdivenlerden aşağı zıplarken ortaya çıkar ve bir sesin sayı saydığını duyarlar. Sesi takip ettiklerinde Steven'ı gizli bölmeye girmek üzereyken bulurlar. Steven'ı oradan alıp kontrol ettiklerinde çocuğun ateşler içinde yandığını fark ederler.
Brian su getirmeye giderken Keira Steven'ın gömleğini çıkarmaya çalışır ve göğsüne kazınmış bir yıldız olduğunu görür. Bir anda Steven, boynuzlu bir yaratığın üzerinde bindiğini hatırladığını söyler ve tekrar sayı saymaya başlar. Keira, Brian'ı bulmak için tekrar yola çıkar ve onu başka bir odada durup geriye doğru sayarken bulur. Brian sıfıra ulaştığında "Burada" diye ilan eder. Kiler kapısı kendiliğinden açılır ve içinden güçlü bir rüzgar çıkar, ardından Baphomet'in yukarı doğru geldiğini gösteren sesler duyulur. Keira başka bir odaya saklanmaya koşar ancak iblis onu bulur. Bu yüzden eline bir el feneri alarak kilerden aşağı iner. Merdivenler sihirli bir şekilde çok daha uzun hale gelmiştir ve sonunda bir kapı vardır. Keira kaçmak için bu kapıya doğru koşar. Kapının altındaki bir duvarın arkasına saklanır ve Baphomet'in kapıdan çıkmasını bekler. Ardından odayı keşfetmeye başlar. Bir tünel bulduğunda içinden geçer ve kaybolmuş ruhlarla dolu devasa bir açık alan görür. Bu ruhlar sırayla yürüyüp sayı saymaktadır. Bu ruhların arasında Ellie'yi bulur, onu dövmesinden tanır. Kızını sürükleyerek merdivenlere geri döner ve acele etmeye çalışır. Çünkü Baphomet'in peşlerinden geldiğini duyabilir. Bu sırada el fenerini düşürür. Eve geri döndüklerinde elektrikler yeniden gelir ve Keira yaratığı içeride tutmak için kiler kapısını kapatır. Aile sağ salimdir ve Keira evi terk etmeleri gerektiğini söyler. Ancak kapıya yaklaştığında yerde kendi el fenerini bulur. Ailesi sayı saymaya başlarken Keira kapıyı açar ve diğer tarafta uzun merdivenleri görür. Bir süre sonra Keira da sayı saymaya başlar ve evin artık ormanda değil, ıssız bir arazide olduğu görülür.